Ünitemiz on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde resmi açılışını yaparak hizmet vermeye başlamıştır. Bu tarihten itibaren çocuk sahibi olmak isteyen ancak bu konuda başarısız olan çiftlere, aynı zamanda onkofertilite dediğimiz kanser tedavisi almak için aday olan ve fertilitesini korumak ihtiyacı duyan hastalara, kadın ve erkek olmak üzere hizmet vermeye başlamıştır. Ünitemizde daha çok medikal, tıbbi anlamda endikasyonu olan, tüp bebek tedavisi ihtiyacı duyan ve gerek devlet katkısı alan, gerek de özel olarak tüp bebek yaptırmak isteyen tüm hastalara tedavi ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Kadına ait üreme hücreleri ve sperm olmak üzere erkeklerde üreme hücrelerini de dondurarak hizmet vermeyi sürdürmekteyiz. Ünitemizde bugüne kadar başladığımız bu ve giderek artan sayılardaki hastaları günden güne daha iyi hizmet koşullarında ve bilimsel verilerin ışığı altında da ve bütün teknolojik gelişmeleri de takip ederek hizmet vermeye devam etmeyi arzu etmekteyiz. Uzun süredir çocuk sahibi olmak için bekleyen ve büyük ümitlerle buraya adım atan hastalarımıza son teknoloji ekipmanlarımız ve deneyimli ekibimizle birlikte mutlu haberler vererek onların buradan ayrılmalarını sağlamak için varız.